Herkese merhaba. Bugün size kullandığım bazı malzemeleri göstereceğim. Ee, ben açıkçası karışık teknik çalışmayı seviyorum. Genelde sulu boya kullanıyorum ama o sulu boyanın bir yerinde mutlaka azıcık kuru kalem de olabiliyor, marker da olabiliyor ya da toz pastel de olabiliyor, stabilo da olabiliyor. Yani bence illüstrasyon yaparken karışık teknik kullanmak çok daha verimli oluyor gibi geliyor. Ama sadece tabii ki tek bir boyayla da yapabilirsiniz yapacağınız şeyleri. Şimdi en sevdiğim kağıdı göstereceğim size. Bu kağıt karışık teknik yapmaya çok uygun ve fiyatı da çok uygun. E, otuz lira, otuz beş elli satılıyor. E, dokusu çok az. Zaten en sevdiğim özelliği bu. Önü çok az dokulu, arkası neredeyse hemen hemen hiç dokusuz. Şimdi denemesini yapacağım zaten görmeniz için. Şimdi kağıtların üstüne yazdım dokulu ve dokusuz kağıt diye. Muhtemelen kuş sesleri duyuyorsunuz. Ee, videodan geliyor. <laughs> Bir arkadaşım sormuş çünkü geçen martı sesleri nereden geliyor, dışarıdan mı videodan mı anlamadım diye. Bence gayet güzel bir dış ses. Mükemmel bir atmosferde size video çekiyorum. Şimdi çok sulu yaptım ilk başta ki ben asla öyle kullanmıyorum. Hani dediğim gibi o biraz daha böyle gerçekten ressamlık tadında yapılacak bir şey ama onu da deneyip geliştirmek istiyorum tabii ki. Şu an bilmiyorum da diyebiliriz birazcık. İkinci yaptığım gibi ben çok daha az, e, sulu kullanıyorum. Ve bu kağıt da zaten daha iyi kaldırıyor. Hani normalde işte bu sulu boya kağıtları böyle sulu yaptığınız zaman kabarıyor. O yüzden yapıştırıyorlar, e, bir kartona ya da bir tahta zemin üzerine. Ben pek öyle çalışmıyorum. Dediğim gibi çok sulu çalışmadığım için. Bir de böyle bir defter almıştım. E, bu da şey kart diye satılıyor. Hani akrilik için yapmışlar ama sulu boya denedim. Sulu boya da oluyor. Yine çok sulu kullanmadığınız sürece. Arkasında da böyle işte isim yeri, not yeri falan var. Bayağı bildiğiniz kart yani. Hani yapıp böyle oraya ufak ufak illüstrasyonlar sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Güzel bir defter. Onun da fiyatı on lira.
Kartpostal. Düşünüyorum ne ne diye, kartpostal aynen. Ve bu da Van Gogh'un sulu boya kağıdı. Daha dokulu kağıt seviyorsanız, daha sulu kullanmak istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir kağıt. Ee, bunun fiyatını maalesef unuttum şu anda. Boyutu daha küçük ama şöyle bir şey yani. on, on beş lira falandı galiba. Yine bundan da iki kağıt kestim ve deniyorum. Yine dokulu ve dokusuz yazdım. Bu tabii ki, e, suyu çok daha fazla kaldırıyor. Bu da güzel bir kağıt. Kalın, tok, tok tutuyor yani, tok duruyor. Ama bu sefer Ecolin'le denedim. E, çünkü sulu boya sevemedim. Yani ecoline varken sulu boya kullanmak hiç istemiyorum. Ve gerçekten şimdiki aklım olsa okula başlarken direkt Ecolin'ler alırdım yani. Şimdi biliyorum öğrenci mantığıyla diyorsunuz ki ya abi öğrenciyiz, ecoline çok pahalı falan. Hiç öyle demeyin. Gerçekten bakın bir kutusu otuz lira olabilir ama yıllarca gidiyor. Yani size rahat üç yıl gider o. Ee, tabii ki sulu boyanız da mutlaka olması gerekiyor okul için ama, e, yani ecoline gerçekten farklı bir şey. Arada bir de olsa almaya çalışın derim. Sigara almayın. <laughs> Onun yerine ecoline alın. Bu da Van Gogh kullandığım sulu boya. Sulu boya için böyle renkleri ayırmak için, e, paletler kullanıyoruz. Bir camı var, bir de porseleni var. Ben cam olanı daha çok seviyorum ama aslında porselende rengi göstermek için daha iyi oluyor. Ya da işte sulu boyanın kendi haznelerini de kullanabilirsiniz. Vapur ötecek zamanı buldum. Ve tüp sulu boyalar arkadaşlar. Beyazı özellikle ben çok kullandım. üç dört kere falan sıktım içine. Kuruduğu zaman katılaşıyor. Aynı hani hemen hemen tablet sulu boya gibi oluyor. Aslında, e, tüp sulu boyalarda kendi renk paletinizi hazırlamak için kullanılıyor. Renkleri karıştırıp. Ben henüz öyle kullanamadım ama kendi renk paletimi de hazırlamayı çok istiyorum. Bence inanılmaz keyifli bir şey. Hatta kendime öyle bir ödül verebilirim. Derslerim bittiği zaman haftaya belki. Bunu hak ettim çünkü. <laughs> Son derslerimi veriyorum okulda. Şimdi azıcık sıktım. Böyle bayağı krem gibi bir şey yani. Çok şey, akışkan bir şey. Boynum ağrıyor. Biraz kahvemi içeyim.
İşte böyle bir dokusu var. Arkadaşlar bu arada şunu önerebilirim. Sulu boyaya yeni başladıysanız ve bir türlü çözemiyorsanız tekniğini, birkaç P D F bırakacağım aşağıya. Bulabilirim sanırım benim çalıştığım P D F'leri. Yani mesela birkaç defter alın, onları bir ziyan edin. Yani ben böyle gerçekten büyük büyük iki üç defter, hatta daha fazlasını bile ziyan etmiş olabilirim. Hızlı hızlı böyle ya da işte yavaş yavaş bir sürü eskiz yapın. O sayfaları doldurun. Ee, bu yüzden dediğim defteri de kullanabilirsiniz. Ama bence belki bir kalınını almanız daha iyi olabilir şey için. Yani böyle sulu denemeler yapmak için. Ve uyduruk bir, e, şeyde sulu boya da denedim. Daha beni izleyen genç arkadaşlarım varsa yani onlar için de uygun bu defter, alabilirsiniz. Ayrıca bu sulu boyalar da gayet hani böyle kötü falan gibi algılanmasın. Bence bayağı iyi, baksanıza dokusuna yani. Fena değil. Yani en azından benim kullandığım teknik için gayet iyi. BİM'den almıştım. Galiba dünyanın en ucuz sulu boyası olabilir. üç lira falandı. Ee, yani bilmiyorum. Böyle işte liseye hazırlanan olabilir, liseye yeni başlamış olabilir. O genç arkadaşlarım açıkçası beni izlesin istiyorum. Çok seviyorum çünkü. Böyle kendi yakın çevremden üç dört kişi var böyle iletişim halinde kaldığım. Ya en güzel yaşlar bence. Hani, e, onlara faydalı olabilmek isterim gerçekten. Şimdi silgilerimi gösteriyorum size. Bu hamur silgi arkadaşlar, e, şey iki tür vardı. Bu daha pahalıydı. Ben dedim hamur silgi alt üstü ne olabilir? Bir alayım bakayım yani merak ettim niye daha pahalı olduğunu. Ve gerçekten çok daha sert. E, çok daha güzel yani. Hani zaten daha pahalı dediğimde bir lira falan fark vardır mutlaka. Herhalde öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Ben bu hamur silgiyi öneririm. Yeni başladıysanız. Bu kalem silgi de detayları silmek için gerçekten efsane yani. Hani alabilirsiniz. Kurtarıcı diyebilirim. Hatta yedek uçları da var. Şimdi onu göstereceğim size. Gözüm seyiriyor. Acaba gözüküyor mu? <laughs> Yorgunluktan. Şimdi bu yedek uçları ikisini böyle aynı kalem ucu gibi arka arkaya sokmaya çalışmayın. O Olmuyor demiştim en son. Şimdi fırçalara geçtim. Su hazneli fırça. Yani fırça olarak çok bir şey öneremeyeceğim. Bu kalemleri öneririm illüstrasyona başlayacaksanız. Hani beyaz daha iyi bir kalem alın ama benimki çok iyi değil. Bunlar kullandığım işte uçlu kalemler. Maskeleme jelini zaten geçen videoda da bahsetmiştim. Onun kalemi var. Kalemini almanızı tavsiye ederim. Bunu almayın yani. Ve tabii ki en sevdiğim ve neredeyse her videomda bahsettiğim stabilolar. Ee, çok güzeller. <laughs> Yani böyle herhalde kalemin tasarımından dolayı falan da bir sevgim var gibi geliyor. Özellikle gri olanları çok kullanıyorum. Şimdi tabii denediğim kağıtların kurumuş hallerini gösterdim, gösteriyorum size. O tam kurumamış daha ama kaldırıyor yani. Ama ne defterin reklamını yaptım ben. Bu bayağı böyle bu defterin deftere özel bir şey oldu. Mesela bu kağıtları kestim. E, biliyorsunuz o Six Fan Art muhabbetini. Onun için başlamıştım ve çok hoşuma gitti. E, ve sonra devam etmeye başladım. Öyle minik minik kesip illüstrasyonlar yapmaya. Bu da mesela yaptığım illüstrasyonlardan kağıdı görmeniz için koyduğum bir şey. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.